Al bakalım.
Yaşasın, çok param oldu.
Sence tatilin en güzel tarafı ne?
Oo, o kadar çok ki. Ders çalışmak zorunda değilsin. Okula hiç gitmek zorunda değilsin. En önemlisi erken kalkmak zorunda değilsin.
Daha da önemlisi her sabah Özge'yi görmek zorunda değilsin.
Bak bu doğru işte. <laughs>
Yanılmışız. Tatilde de kurtuluş yok. Geldi işte.
Ne diyorsunuz be? Size de iyilik yaramıyor. Geçen gün istediğin korku dergilerini getirdin.
Aa,
Ama istemiyorsanız gidebilirim.
olur mu? Gitme gitme. Biz seni çok seviyoruz. Hatta daha biraz önce nerede kaldı bu kız diye konuşuyorduk. Değil mi Yağmur?
Yani.
Biliyor musun? Artık bu dergilerden piyasada bulunmuyor. Vay be! Orijinal korku dergileri. Hem de serisiyle. <laughs>
Madem bu kadar meraklısın, harçlığını gözden çıkarmam gerekecek.
Karşılıksız bir şey yapsan şaşırırdık zaten.
Çok tatlı. <laughs> Ya versene kızım.
Şartlarımı kabul etmiyorsan sen bilirsin.
Ya.
Ya.
Aa,
Aa.
Ya versene.
Ya bırak.
ne oluyor?
Ya gıcıksın sen kızım, gıcık.
Ne oluyor çocuklar?
Dergilerini okutmak için kira istiyor ya Nana. Gıcık.
Ne kadar ayıp Özge.
Sen anlamazsın Nana. Bu ticaret gibi bir şey yani, anladın mı?
Sen de bizim evimizden git o zaman.
Ya.
Aa.
Aman çok meraklıydım. Eğer fikrini değiştirirsen dergiler bende.
Gıcık.
Tamam.
Ay oğlum sen de okumayı verirsin, şart mı?
Ama bak bu çok korkunç.
Ay ille korkmak istiyorsan ben sana korku hikayesi anlatırım böyle.
Ben de canavar olurum.
Vay be. Vampirlerin başı doktormuş.
Ya Emre, daha fazla anlatma şu masalı. Korkuyorum, korkuyorum.
Amma dertlikmişsin be kızım. Gerçekten bu eski korku romanları bir harikaymış.
O zaman anlaştığımız gibi. Sende kaldığı gün başına her kitap için bir YTL alırım.
Of çok gıcıksın.
Ne yapalım işine gelirse. Akraba sayıldığımız için sana öyle. Yoksa başkalarına 2 YTL'den veriyorum. O yaşayan ölüler ve zombilerle ilgili bir macera.
Ya, oh!
Vay be.
Ya, yeter artık. Ne oldu, ışıklar mı kesildi?
Yaşayan bir ölüyüm ben. Zombiyim. Senin beyninin suyunu içmeye geliyorum. Aa! Aa!
Ay!
Şşt, bağırmayın.
Ya Nana, şunlara bir şey söylesene. Beni korkutup duruyorlar.
Emre.
Ne yapayım Nana? O da çok ötlek.
Şşt.
Anne.
Hikaye anlatma sırası bana geldi.
Nana.
Ay! Ay bu ses de ne? Hırsız mı yoksa?
Ben bir bakayım.
Bak gördün mü, hiçbir şey yok işte.
O sesler neydi o zaman?
Biz de çıkalım.
Hayır, hayır oğlum, dur gel buraya.
Evet, şu anda yukarıda galiba, adresi veriyorum ben.
Evet.
İlave edeceğiniz başka bir şey var mı?
Hayır yok. Zaten bir şey görmedim ki. Kusura bakmayın memur bey, sizi de boşu boşuna rahatsız ettik.
Belki de üst kat penceresinden girdiler. Senin ayak sesini duyunca da gittiler.
Belki.
Ay çok korkunç.
Evladım, ne zaman gelecek bu elektrikler? Bir bilginiz var mı acaba?
Trafo merkezinde bir arıza var. Birkaç saate kadar gelir herhalde.
Neyse, geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi çocuklar, geç oldu, yatalım artık.
Ya ben korkarım.
Olur mu öyle şey oğlum? Ben yukarıyı kontrol ettim. Bak polisler de kontrol ettiler, yok bir şey.
Merak etmeyin, uyuyana kadar ben sizin yanınızda dururum.
Yaşasın, durur musun Nana?
Tabii ki, hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Siz de benim odamda yatın.
Ay çok iyi olur, sinirlerim bozuldu vallahi.
Ben şimdi yukarısını hazırlarım sizin için.
Of Hakan, ayağım çok acıyor.
Ya Nana oradasın değil mi?
Buradayım, merak etme. Aa, hani sen kız gibi korkmazdın? Bu iş Yağmur'u korkutmaya benzemiyormuş değil mi?
Of ya Nana, ben uyuyorum. Şimdi ders vermenin sırası mı?
İyice huzurum kaçtı.
Merak etme Makbuş'cum, her şey yolunda.
Hadi ben de yatıyorum. Ay Simge Hanım'a da zor çarşaf beğendirdim. Hadi iyi geceler.
İyi geceler, sen de yat artık. Makbuş şu hale bak ya. İlk defa saat 12'de bez bebeğe dönüşmeyeceğim. Herkes yattı ve elektrikler kesik.
Hayırlısı yavrum. İyi geceler.
Kulina Yüce Konsey'i böyle bir şey bir daha asla kabul ettiremez.
Evet Emre Bey, bakalım sadece kızlar mı korkakmış?
Amma da korktunuz ha.
Gıcık bu ya. Gıcık gıcık gıcık.
Hadi iyi geceler.